İnanılmaz bir görüntü. Kabe yakınlarında aniden ortaya çıkan bir bulutta Allah yazısı belirdi. Bir hacı adayının kamerasına kaydettiği manzara karşısında tekbir sesleri gökyüzüne yükseldi.
La ilahe illallah. La ilahe illallah subhanahu. La ilahe illallah subhanahu. La ilahe illallah subhanahu. La ilahe illallah.
Gökyüzünde Allah yazısı belirdi, hacı adayları coştu.
La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah.
İşte bir hacı adayının kutsal topraklarda kaydettiği inanılmaz görüntüler. Hac ibadeti sırasında çekilmiş. Hacı adayları akşam saatlerinde topluca Kabe'ye doğru yürüyor. Aralarından birinin dikkatini aniden ortaya çıkan bir bulut çekiyor. Gördüğü Arapça olarak Allah yazısı. Gözlerine inanamıyor, yanındakilere sesleniyor. Herkes aynı şeye şahitlik yapıyor. Yazı oldukça belirgin. Heyecana kapılan hacı adaylarının tekbir sesleri gökyüzüne yükseliyor. Aslında Allah hepsinin kalbinde. İnanarak gitmişler o mübarek beldeye. Delil de aramıyorlar. Yine de bulutlardaki o olağanüstü durumu görmek yüreklerin taşmasına yol açıyor. Bir süre Kabe'nin üzerinde dolaşan Allah yazılı bulut daha sonra yükselerek kayboluyor.